Arkadaşlar yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir sürüş videosu çekiyoruz. Hızlıca videoya geçelim. Let's go. Arkadaşlar umarım sesim güzel gelir. Evet. Umarım sesim güzel gelir. Şöyle solda bekleyelim, araba geçsin. Arkamız güzel boş. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalımız 145 takipçi destekleyen herkese teşekkürler. Şu andaki hedefimiz 150 takipçi, ondan sonra ise 200 takipçi olmak. Bu video umarım güzel beğeni, like gelir. Hava çok rüzgarlı bu arada, yani dengemi bir tık bozmakta. Arkamız güzel boş. Yeter. Hava çok soğuk ya.
Arkam boş, güzel. Şuradan dönelim. Sol boş, sağ da boş, güzel. Şuradan yukarı çıkmak isterdim ama yol kötü. Yani yol çamurlu olduğu için batarım ben. Arka kontrol, arka şu anlık boş. Şu an arkamdan araba geliyor o yüzden. Sola şöyle yanaşalım. Ben durmayı tercih ediyorum. Evet, durdum. Risk atmaya değmez. Evet, kaydı kontrol ettim. Kaydımız güzel. İlerleyen dakikalarda kaydı bitiririm. Tamam. Şu aralarda geçsin. Hızlıca yola çıkacağım. Let's go. Hızlıca şimdilik araba yok. Şurada bir teker yapalım hafiften. Hoppa. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz videoya like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.